Mazhar Taha Fırat arkadaşımızın kanalımıza hediye ettiği Super Splatters, Splatter adındaki küçük vıcık vıcık şeylerin dünyasında şöhret olmaya çalıştığınız bir bulmaca ve yetenek oyunu. Oyunda çeşitli hareketler yapıp izleyici elde etmeye çalışıyorsunuz. Amacınız etraftaki dikenli baloncukları uygun renkteki splatterlarla yok etmek. Bazı bölümler spesifik hareketler yapmanızı beklerken canlı yayın bölümlerinde ise serbest takılıyor ve sizi izleyen seyirciyi etkilemeye çalışıyorsunuz. Oyun ilerledikçe ünleniyorsunuz ve farklı bölümler açıyorsunuz. Oyunun temel mantığı oldukça basit olsa da Space tuşuna bastığınızda olay akışını tam tersi yöne çevirebilmeniz oldukça renk katıyor. Flip denilen bu özelliği ard arda kullandığınızda ise momentum kazanıyor ve daha fantastik hareketlere yelken açabiliyorsunuz. Oyunun grafikleri basit olsa da tarzına çok uygun ve yeterince gelişmiş, üstelik oldukça hoş. Her şey çok renkli ve parlak. Özellikle de yüksek bir skor aldığınızda veya bölümü tamamladığınızda ışığın, konfetinin, alkışın bini bir para. Oyun bu noktada hem şöhret temasını iyi vermeyi başarmış hem de oyuncuyu abartılı ödüllerle etkileyip mutlu etmeyi ve oynamaya devam ettirmeyi amaçlamış. Zekice. O kadar zekice olmayan kısımsa bana kalırsa espriler. Öğretim bölümleri komik bir havaya sokulmaya çalışılmış ancak bence espriler basit ve düzdü. Dolayısıyla bir süre sonra konuşmaları direkt geçmeye başladım. Super Splatter farklı ve eğlenceli bir oyun. İlk oynadığınızda basit bir bulmaca oyunu gibi gelse de şekil hareketler ve kombolar yapmaya başladığınızda gerçekten oyundan tat almaya başlıyorsunuz. Böyle splatter'ınızı zıplatıp sonra havada durup yön değiştirip uçup zamanı geri alıp böyle tık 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 zamanı geri almak dediğim flip işte. Kaydıraklardan geçip falan böyle kombolar yaptığınızda gerçekten güzel bir noktaya ulaşıyor. Benim tarzıma çok uygun olmadığı için bana göre çok uzun vadeli bir oyun değil. Ancak farklı tarzı ve eğlenceli temasıyla Splatter'larıyla meşhur olmaya çalışmak gerçekten güzel bir tecrübe. Sonuç olarak Steam'de 10 dolara satılan bu renkli oyun için yorumum yenebilir. Bu eğlenceli oyun için Mazhar arkadaşımıza tüm Stratera ailesi adına teşekkür ediyorum. Eğer önerdiğiniz bir oyun varsa bize mail olarak hediye ederseniz gerçekten çok seviniriz. Ya da en azından yorumlarda yazabilirsiniz. Karta tıklayarak diğer Yenir Mi oyunlarına bakmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere.